Şimdi öncelikle hayırlı olsun ülkemize bu seçim sonuçları. Seçmen Erdoğan'la devam dedi. Her şeyden önce bu seçim sonuçlarına baktığımızda 16 yıllık bir iktidarın ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir ciddi zafer kazandığını görüyoruz. Ve burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vizyonunun, seçmene söylediklerinin, vaatlerinin, ülkenin beka sorunuyla ilgili olarak dikkat çektiği meselelerin ve yeni sistemle ilgili ortaya koyduğu modelin bir karşılık bulduğunu görüyoruz. Seçmen bütün bu ortaya konan çerçeveye evet demiş oldu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güçlü bir destek verdi. Bir taraftan Erdoğan desteklendi fakat öte taraftan Erdoğan karşıtlığı etrafında oluşan bir siyasal sinerjinin de bir karşılık bulamadığını, bir sonuç üretemediğini de bu seçim sonuçları bize söylemiş oldu. Yani artık özellikle son 5 yıldır Türkiye'de bir neredeyse kimlik haline dönüşen Erdoğan karşıtlığının siyasal bir sonuç üretmede yetersiz kaldığını, bundan sonra da artık Erdoğan karşıtlığı etrafında bir ittifakın siyasal somut bir sonuç üretemediğini aslında görmüş olduk. Bu anlamda rakiplerinin Erdoğan'ın vizyonunun karşısına bir vizyon koyamadıklarını, başarı elde eden bir vizyon koyamadıklarını yine bu seçim sonuçları bize söylemiş oldu. Diğer taraftan dikkat çekici olan gelişme, CHP ve HDP arasında kurulan o örtülü ittifakın burada somut olarak karşımıza çıktığını gördük. Nuh Albayrak da ifade etti. 64 ilde HDP oyunu arttırdı. Diğer geri kalan illerde oyu düştü HDP'nin ve aynen öyle Doğu Güneydoğu bölgesinde HDP'nin oyu düşerken diğer bölgelerde yine CHP'nin desteğiyle oyu artmış oldu. Diğer taraftan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de HDP'liler Muharrem İnce'ye destek vermiş oldular. Bu da kendisini göstermiş oldu. Bu anlamda yine bu seçim sonuçlarının karşımıza çıkardığı en önemli sonuç, Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde artık görünür olan ve giderek de görünür hal alacak olan iktidar mücadelesi olacak. Ve bu da bir taraftan Muharrem İnce'nin, diğer taraftan Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'deki siyaseti, süreçleri yönetme noktasında bir mücadele içerisine gireceğini bize söyleyecek. Bu anlamda baktığımızda Muharrem İnce'nin CHP yönetimini ele almak noktasında Kemal Kılıçdaroğlu kadar belki imkanı olmayacak ve belki bu süreçte yeni bir parti tartışmasını beraberinde getirecek. Bu anlamda yine muhalefet cenahında önemli bir tartışmanın gündeme geleceğini ifade edebiliriz. Bu seçimlerde Cumhur İttifakı formülünün işlediğini görüyoruz.
Araya girdik. Yüksek.